Yeni Zelanda'da bulunan Auckland Limanı yeni tanker siparişi için Türkiye'yi tercih etti. Liman, biyodizel ve metanol gibi temiz deniz yakıtlarını tedarik edecek yeni bunker tankeri için Tuzla'daki Ada Denizcilik'le anlaşma imzaladı. Dizel ve metanol gibi düşük karbonlu yakıtları tedarik edebilecek şekilde tasarlanan yeni gemi için elli milyon Yeni Zelanda doları değerinde bir sözleşme imzaladı. Sipariş, Türkiye'nin Tuzla Tersaneler bölgesindeki Ada Denizciliğe verildi. I M O Class iki kimyasal tanker sınıfındaki geminin iki bin yirmi yedinin sonlarında teslim edilmesi planlanıyor. Bu proje, Auckland Limanı'nın karbon emisyonlarını azaltma hedefi için önemli bir yapı taşı olarak görülüyor. Liman, iki bin yirmi ikide dünyanın ilk tamamen elektrikli romorkörü Sparky'yi hizmete alarak sürdürülebilirlik konusunda ilk adımları atmıştı. Port of Auckland C E O'su Roger Gray de yaptığı açıklamada tankerin sürdürülebilirlik ve daha az karbon kullanımı konularında somut bir araç olacağını belirtti. Yeni tanker iki bin dokuzda hizmete giren Avanuvia'nın yerini alacak. Avanuvia görevini devrettiğinde on sekiz yıllık hizmet süresini tamamlamış olacak.